Bir de Ren diye bir arkadaşımız vardı. Abone olmuştuk. O da bir funny moments yapmış yine. Ona bakalım. Ondan sonra çizim yapacağım. Ayık olun, çizim yapacağım. Size şapalığa koyacağım. Size şapalığa bir yapıştıracağım çizimde. 2 milyar dolar. Oha. Çizim yapacağım. Oradan bileceksiniz artık. Orası sizde. Ben hazır değilim. Hazırsın. Hazırsın.
Sessiz çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder.
Kimi suçlayacağını bulamıyor.
Marchisio. Genç, yakışıklı, güzel kardeşimiz ama yalancı.
<laughs>
Marchisio. Genç, yakışıklı, güzel kardeşimiz ama yalancı.
Hakkınızı helal edin.
Allah'ım ya anne, bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya.
Kim bu?
Ne bileyim.
Hayırdır?
Hayırdır?
Bak konuşmuyor, baksana.
Manyak mısın?
Düşme lan. Çok kötü gidersin ha. Deli la.
Adama ilk başta dikkat edin, otur diyor, adam ilk başta oturmuyor. Niye? Biliyor sakar bu. Yakar makar benim diyor. Ama şuraya bak ya. Şimdi limon da sık. Ver ortalığı ateşe. Bir gün dükkanı yakacaksın. Bir gün dükkanı yakacaksın ama Allah bilir ne zaman. O günü dört gözle bekliyorum. Şimdi ne oldu? Yedir. Bak o da nasıl yiyor görüyor musun?
Acı da olsa. Korkmam kara gün kararır
Harbi benim de direkt karşıma çıkıverdi. YouTube'da geldi dedi karşıma. Ne oldu lan?
Seni almaya geri geleceğim.
Erik ne zaman ucuzluyor oğlum? Ucuzlamaya başlamıştır ya. Herhalde bir aya falan ucuzlar o zaman ya. <clears throat> 200 aldım dün. 150'ye aldım dün. Allah Allah.
Bizim bahçede var, toplayayım getireyim size amına koyayım ya. Bahçede duruyor oğlum erikler bizim. Toplayak kardeş. Olur yeriz. Ben çalıyorum amına koyayım. <laughs> Yavşak. <laughs> Oğlum biz de küçükken mahallede alıyorduk, topluyorduk oralarda buralarda bir yerlerden. Buluyorduk ya. 15.000 kişi yiyek erikleri. Vallahi 15.000 kişi herkese birer tane düşer herhalde ya. Yok lan nereye düşüyor amına koyayım? İmkansız. Herkes bir ısırık alsa küçük küçük.
Seni bile saldırı hasabıyla cezaevinin amına koyayım.
Hoş geldiniz kardeşlerim.
Yaşatacağız seni Mahmut abi.
Yapma. O şarkıyı aç hele lan Cengo.
Hangisi dayı?
Lan Burak bilir. Burak aç hele sen biliyorsun onu.
Ateş ediyor ateş.
Aşına gözüne 10 tane adam ölür ha. O da mafya. Ateş ediyor.
Eski lan bunlar.
Ateş. Açar açar.
Abi kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Ya ne kuralı sikerim şimdi kuralı? Ha bak.
Abi saçma sapan konuşma, ağzını topla. Sana
Cahil. <laughs> Oğlum ben geçen aldım bir yerden. İyi zeytin vardı ha. Ama ora kaliteli bir yer, belki ondandır.
Sebebi çok. Şeytan diyor ki yanaşma, adını anmasa taşma. Deli kader seni karşıma.
Kral piyasa.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben.
Kesinlikle kötü bir niyetim yok. Bu araba neden sende?
Bu araba neden bende? Biz birkaç bayan arkadaş birlikte bir kafe açtık.
Böyle sadece kadın kafe gibi mi?
Sadece kadınların geldiği bir kafe projemiz vardı ama pandemide ne yazık ki biz de battık.
Sadece kadınlar mı geliyordu kafeye?
Evet.
Değil mi? Hesabı kim ödeyecek? Battın.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Her... Kızlar sakin olun. Kendince bir espri yapmaya çalışmış. Abi gülsene amına koyayım arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler ya. Hiç doğru değil. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare.
Yemin ediyorum burası Türkiye'de olsa harbi böyle bir giriş olur buraya, bak bak.
Geliverin.
Burası Yemin ediyorum burası Türkiye'de olsa harbi böyle bir giriş olur buraya, bak bak. <laughs> Bu ne amına koyayım?
Geliverin canım. Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim, dibine geç hadi şöminenin. Sıcak oldu dedi gibi neli.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Spotify'de açar Eminem'i.
Öldürdün artık nabzımı yoklama.
Bu ne güzel olur la. Ulan bunu tuzlayacaksın, çatır çatır yiyeceksin ha. Bu çatır çatır yenir. Çatır çatır. Yemesi çok zor bunun. Neyi zor ya? Ağzını açacaksın, tutacaksın, çekeceksin. Ağzını açacaksın, tutacaksın, çekeceksin ya. Neyi zor? Mis gibi akar gider. Baharat, ooo baharatı yardıracağım buna. Karabiber, tuz, pul biber. Zor abi. Yok la. Mis gibi gider. Buna zor diyen şey de böyle mi yiyeceksin? Abi birleşik mi çekince kopuyor tık diye. Bir tane patates o kadar para bayılmam. Ne kadar la bu? Ne kadar oğlum bu? 250 lira. Siktir lan, 250 liraya bunu kim yer? Saçmalamayın. Arkadaşlar 250 liraya bu mu alınır? Bunu kimse satamaz 250 liraya, saçmalamayın. Baba ben buna vereceğim para 50 lira. Satıyorsa alırım. Satmıyorsa kendim yaparım amına koyayım. Bir tane patates ne kadar lan? Top musun amına koyayım? Yemesi zor. Ya Zeynep. Konuşturacağım beni şimdi aslan. Toplukla ne alakası var? Bunu yemesi nasıl zor olabilir? Sen yanında şov yapacaksın diye böyle böyle yiyorsan sana zor gelir kardeş. Allah Allah. Bunu alacaksın, hart diye ısıracaksın. Neyi zor olabilir ya? Çubukta patates oğlum. Bir de gelmiş top gay falan diyor. Hayırdır, belki gayim ya. Ne bu ayrımcılığınız? Yetti be.
Tamam. Tamam. Tamam sakin. Tamam tamam. Tamam tamam.
Tamam sakinleştim. Utanmaz arlanmaz ya.
Lazona bir şey yazdı da ona baktım.
Burada benim internetimin gittiğini söyleyip benimle dalga geçiyorlar ve eğer internetim gidiyorsa beni uyar olur mu?
Tüm lambaları kapatıp lan öyle bir şey imkanlı mı lan? O yeşil odayı kim attıysa bana orası lanetli oda. O odayı açtık tam biz de deriniz falan muhabbeti çevirirken gitti.
Tamam.
Çünkü burada...
Tamam.
Gitti gitti.
Gitti.
Hah.
Gitti.
Hah. Sen gitti de ki benim Wi-Fi ses algılıyor. Yani ses gelince Wi-Fi işleve giriyor ve benim donukluğumu çöker şey yapıyor, çözüyor yani. Anladın mı demek istediğimi? Yani gittiği zaman gitti de baktın açılmıyor, gitti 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 hızlı de ki.
Tamam. Gitti gitti.
<laughs>
Dondun dondun gitti.
Nedir bu tung tung tung
Ya bu ne amına tung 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 diye çıkardılar başımıza.
tung sahur?
Tung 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 sahur.
Her yerde karşımıza çıkan bu mimin anlamı ne? Ben anlatmadan önce Tung Tung Sahur seni yakalamadan çabukça abone olup like atabilir misin?
Ha ben de daşşak geçecek falan sandım. Muhabbete bak ya. Tung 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 sahur seni yakalamadan lütfen abone ol. Bunların şey tayfadan bir farkı yok ha. Anneni babanı seviyorsan hemen abone olup like at. Annem babamı seviyorum. Lütfen anneme babama bir şey olmasın. Çocuk minik çocukların duygularıyla oynuyorlar amına koyayım.
Anlatmadan önce Tung Tung Sahur seni yakalamadan çabukça abone olup like atabilir misin? Söylenene göre sahur vakti elinde beyzbol sopasıyla belirir. Ve sahur için 3 kez çağrılan ancak uyanmayan kişilerin evine birden bu karakter gelir.
Bu benim babam amına koyayım. <laughs>
Ve elindeki sopayla tung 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 diye vurur.
Oğlum benim bir de acıya bir şeyim var. Ne denir böyle bir zayıflık gibi bir şeyim var. Acı yediğim zaman beni hıçkırık tutuyor. Böyle çok şiddetli bir acı yiyeyim direkt.
Okuma.
Mayıs 2010. Tevfik hoşlanıyor benden.
Okuma.
Buradaki en uyumsuz insan o.
Adam sandın eşya.
Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş. Ekibin casusu.
Ren. Bak şöyle bir iki güncelden bir şeyler yakalayıp böyle arada bizim gülmediklerimiz kısımları falan çıkarıp ayarlarsan olacak bu iş.